Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> e, gene <coughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi hmm, Roblox'ta parkur yapıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı arkadaşlar. Size verim. Hadi videomuza geçelim. Bak yorum yazın. Yorum yazın. Mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Hadi videomuza şöyle geçelim. Bakayım ne olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> karakterim niye kel? Yani evet, karakterim kel. Böyle daha güzel aslında ya. Ferah. Ya saçı saçı böyle ferah ya arkadaşlar. Saçı böyle tellemiyor. Ama güzel arkadaşlar. Değiştir. Evet, değiştir diyen varsa değiştirebilirim, yorumlara yazın. Değiştirme diyenler varsa değiştirelim. Ama arkadaşlar ee, değiştir derseniz çok güzel şekilde yapacağım. Hadi videomuza geçelim. Şöyle şey yap, şöyle parkur yapacağız. Basit parkur ama bakalım ne yapacağız. Yani burada da düşmez, düşmeyin. <laughs> Oğlum o boşluğa nasıl atladım ya? Tamam, sıkıntı yok. Evet, şükür geldik. Ee, <clears throat> oğlum ben orada nasıl geçemedim ya? Neyse, sıkıntı yok. Olsun, arada yanlışlıkla elimiz çarpıyor mesela. İnsan hatası olabilir arkadaşlar. Sakar değilim ama söyleyeyim. Ben sakar değilim bu arada. Yani en son bardak ne zaman düşürdün derseniz üç seneye gider yani. Çocukluğuma düşer. Nazar değmesin, Allah korusun. <laughs> Bunlar kutu gibi gittik. Bu oyun biraz saçma olabilir yani. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Aslında eğlence ya. Stun pointleri bir de burada ya. Tam stun point aldık. Biz para. <laughs> Arkadaşlar yani ben oyunlara boş boş para yatırmam. Aa, ben bu oyunu oynamıştım, bir dakika. Şu önlere oturuluyordu ya. Şu şeylere oturuluyordu. Geç lan sen, ben senin arkandan geleceğim. Gitme lan. Burada kendi kendine gidecek yani, burada ne yap? Bak yanıma gelirsen seni döverim. Tamam, gelmiyor. <laughs> Benim oyun <laughs> ya oyunda karakterim çok tatlı. Biraz komik değil mi? Şu yüzünü arkadaşlar eğer e, yüzü biraz da komik istiyorsanız komik yapacağım. Öyle böyle. Komik ne yapabilirim neyse bulacağım onları. <laughs> Bir atladık. elli basıyoruz ya. Bırakın lan beni.
Ha buradan ben bu oyunu oynamış mıydım hatırlamıyorum. Çok eskiden oynamıştım arkadaşlar. Eski anılara döndüm. Biraz saçma ya, şuna bak şu. Şu sevimli şu sevimli karakter, keltoş bir karakter bu oyuna sahip olabilir. Yüzde yüz hayır. Arkadaşlar bu video hemen bitebilir galiba. En son hatırladım, biz bunu hemen bitirmiştik ya. Şunu çek. Abi. Sen bana dalga mı geçiyorsun lan? Abi ben burayı biliyorum ya. İki saat yürüyeceğiz arkadaşlar. Tabi bu hayat parayla olduğu için her şey para. Beleş olsa gene sesimiz hiç yani gemi olsa bir şey demeyeceğim de yani ayıp yaptınız söyleyeyim. Oyun, oyuna bir şey demiyorum. Oyun sahibine bir şey demiyorum da yani ayıptır ya. <laughs> Koskoca keltoş bir adam var yanına böyle. <laughs> Bırakın lan beni bir. Şu ee, şey taktiği arkadaşlar. Zıplama taktiği bir aklıma gelmedi. Unuttum lan bazı kelimeleri. Bu arkadaşlar kitap okuyorsan dersin. Yani kitap okuyor musun diyorsun. Ben kitap okumuyorum. Okumam çok iyi ama. Yani şu an istesem okurum da arkadaşlar okumam. Okumam mesela benim iyi. Bak şuradaki yukarıdaki yazı okumu. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Oynamaktan hoşlanıyorsan beğen ve favori bırak. Bak gördün mü güzel okuyorum. <laughs> Yani annem diyor git kitabı oku diyor arkadaşlar, ben okumuyorum. Ama söyleyeyim derslerde de güzel okuyorum ha. Ben harbiden güzel okuyorum. Ya gene ül. Oğlum şu tahta kıyıya binmek istemiyorum lan. Şu saat belki çeksen kanka. Arkadaşlar bir ben o bu oyunu oynamıştım. Bir kısımda kalıyorduk arkadaşlar. Yürüyerek çıkmıştık biz. Aha, <laughs> tabi burada bir dört basacağız, beş basacağız. Oğlum burada niye basmıyor ya? Bir de arkadaşlar oyunda biz hep bunu unuttuk. Bu kayık ne lan? Ulan insan bunun içinde neler yapıyordu lan acaba? Luna parka koysanız girmem ya. Oyun biraz kastı. <laughs> Tamam düzeldi de. Şu şekli biraz benim sinirimi bozdu. Kesilmiyor değil mi? Kıyık gitti lan. <laughs> Vallahi çok iyi. Ülkemizin şeyi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle zıplaya zıplaya gideyim de hemen şöyle. Kıyıkla gitmek istemiyorum. Kıyık sevmiyorum. Kıyık mı lan o tahta yavrusu? <laughs> Aklıma neler geliyor tahta yavrusu. Ama ben de ne sallıyorum ya. Önceki video biliyorsunuz arkadaşlar, Roblox'ta <laughs> parkur yap. Şeyleri sallaya sallaya geldim. Harbiden sallaya sallaya geldim, doğru çıktı. Tahmin ettim ha. Kesin bu olacak, kesin şu olacak. Zeki. Ya burayı biliyorum. Lan oğlum burada niye iki saat yapıyoruz? Burayı biliyorum ben bunu. Oynamıştım eskiden. Gitmişim ben bu oyun şeyini. <laughs> Neyse arkadaşlar olsun. Hatıra kalsın. Evet lan bunları ne biliyorum, bekle. Fakir değilim ama ben oyuna boş boşuna para yatırmam ya. Abi böyle değil mi? Ha? Ha. Bir tane tren oyunu uçuruyoruz arkadaşlar. Bunun gibi şeyler var. Acaba nereye kadar gideceğiz ben de bilmiyorum. Bu ne lan? Şu şeyi anlamadım. Şu yuvarlak şeyler var. Ya, şu an ekranda gördüğünüz yuvarlak şeyler var ya. Tamam diyorum ki hayal ediyorum gerçek dünyada olsa. Böyle mi olurdu yoksa böyle şu şu. Gerçek hayatta böyle olsa nasıl olacak lan? Peki ben burada biraz duruyorum, drift atacağım. Şu an kendisi gidiyor otomatik, neyse çıktı. Biraz spawn point'imizi alalım. Ay bak. Bak yeter ha şu işte şarkı. Aa seviyorum. İşte şarkıyı severim. Arabayı lan buraya da biliyorum lan buraya. <laughs> Biz burada buradan söyleyeyim, burada araba çıkmıyor arkadaşlar. Biz yürüyerek çıktık lan. Araba yok da biz yürüyerek çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyerek çıkıp <laughs> video durduruyorum bana. Arkadaşlar biz en son buradan çıkmıştık ama ben çıkmayacağım. Videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ben iki saatlik şu, şu oyuna veremem. Şu oyuna vereceğim şeyi yemek yemeye veririm. Başka şeylere veririm. Mami. Neyse arkadaşlar video burada bitsin. Bekle bir dakika. Şöyle bitireyim. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay. Şurada video bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bak like atın, abone olun. Yorum yazın. Tamam hadi görüşürüz.